Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X'e gelen yılbaşı güncellemesini inceleyeceğiz. Öncelikle yenilikleri bir hızlıca okuyalım. Yılbaşı eventi geldi bildiğiniz üzere, zaten update'in tamamen amacı bu. Yeni kurabiye para birimi eklendi bununla birlikte. dört tane yeni yumurtamız, yirmi üç tane yeni petlerimiz, random bedava hediyeler demiş. Nasıl olacak ben de biliyorum. Map'imizin süsleri vesaire birazcık değişti. Böyle her yer karlı vesaire oldu. Yeni bir huge cat geldi gördüğünüz gibi. Sadece bu event özel bu da. Ve diğerleri de ufak ufak özelliklermiş. Şimdi abi öncelikle yeni bölgemize bir gitmemiz lazım sanırsam. Aynı Cadılar Bayramı eventindeki gibi yeni bir bölgemiz var tamamen. Oraya gitmek için de buradaki topa binmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi her yer karlı. Tema tamamen değişmiş oldu. Hemen bir uçalım bakalım orada neler varmış. Hayda, şimdi ne oluyor abi burada? Gördüğünüz gibi yeni yumurtalarımız var. dört tane yeni yumurtamız geldiğini söylemişti. Ve en pahalı yumurtamız da bir nokta iki yüz elli binmiş. Ve gördüğünüz gibi yeni huge cat'imiz de burada. Yine bayağı bir nadir olacak büyük ihtimalle. Burada bir Noel Baba arabası var ama ne yapıyorsun abi? Yakında gelecek diyor. Sanırsam bunun hediyeleri daha gelmedi. Tamamdır, olabilir. Yeni gelen para birimini kasmak için de yine eski mantığı kullanıyoruz. Kırdığımız her şeyden geliyor. Göz gibi normal herhangi bir şey de kırdım. Ondan da çıkıyor. Ve bu update özel gelen sandık burada gördüğünüz gibi kurabiyeden bir sandık kendisi. Hemen bir bunu kıralım. Hatta ilk önce bir üç kat para basmak istiyorum. elli trilyon canı varmış ve bize iki yüz bin verdi. Aynen, çok da vermiyormuş yani, öyle çok da önemli değil. Mesela ben bunları kırsam kaç para veriyor bunlar? dört yüz verdi abi. Hı, biraz az verdi. Bizim eskiden kastığımız chest'e geldim. Bakalım bu ne kadar veriyormuş. Umarım iyi veriyordur çünkü vermiyorsa sıkıntı var. <laughs> Hemen şöyle bir kırdım. bir trilyon canı var ve tek atıyoruz. Ve yirmi bin para verdi abi. yirmi bin bir milyon. Ee, yani yirmi bin yirmi bin kasacağız ve bir milyonluk chest'ler var abi oyunda. Ufak sıkıntılar var sanki. Hmm, hmm, hmm. Ne yapacağız şimdi? Bir tık az veriyor. Açık konuşmak gerekirse dört yüz bin kastık bile. Bakalım belki daha kolay kasma yolları vardır. Şunlarda falan deneyelim şansımızı. Bunlar daha da az veriyor abi. Bir de en son bölgeye gidelim. Bakalım olabilir öyle böyle şeyler. <laughs> Buradaki şeyleri kırdığımız zaman da şöyle bir hepsini tekerle tekerle göndersem. Evet, burada yine bayağı bir geliyor ya. Tekerle tekerle gönderirsek eğer. Ama dediğim gibi bunları kırmak çok uğraştırıcı. Mesela yüz bin topladım bile abi şu an, güzel. Abi şöyle kır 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 kır. Kır hepsini. Bir de şu en son iki videoda denediğimiz petlerle deneyelim bakalım. Belki bunlarla farklı bir şeyler olur. Çok sanmasam da. Büyük ihtimalle bunun parayla alakası yok. Sadece bize daha fazla loot bag veriyor. Aynen, göz gibi hala çalışıyormuş bu arada bu. Ve abi gördüğünüz gibi farklı bir loot bag çıktı az önce, böyle beyazlı bir şey ve ondan da direkt kurabiye parası geliyormuş. Yani çok da gelmedi az önce ama. Mesela orta boyundan çıktı iki tane. Kaç para verecek? yirmi yedi k falan veriyor abi. Çok da vermiyor. Yani ama iş yapar ya. Bilmiyorum. Maalesef şu an en iyi taktik ne? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Bayağı bir şey deneyebiliriz aslında ama. Mesela buradaki sandığı deneyelim bir. Ve kırk k verdi. Yani iki tane şey kırma mantığını düşürürsek bu biraz daha az veriyor o zaman. Şimdi ben birazcık para kasıp o zaman her petten birazcık açayım. Sonra da tamamen para kasıp bir sürü açacağım. Her zamanki yaptığımız iş yani. Aa, yeni bir kutu çıktı. Sanırsam bu yeni eventle gelen kutu. Bakalım bize ne verecek ve üç, dört, beş milyon mu verdi? Ne? beş milyon yeni para biriminden verdi abi. Hayda.
Bak bu işte birazcık işleri değiştirebilir. Tamamen amacımız o kutuyu çıkartmak olabilir yani artık. Boşuna burada para kasmaktansa o kutuyu çıkartmak çok daha basit çünkü benim bildiğim. O zaman yeni bölgeye bir gidip her petten birazcık birazcık açalım abi. En küçük petimiz yirmi bin paraymış. Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Ama bayağı da tatlışmış. Böyle şapkaları falan var gördüğünüz gibi. Bundan sonra kurabiye petleri var. yüz yirmi beş bin para. Kurabiyeden bir köpek geldi bundan da. Bundan sonra da ee, karman çorman bir şeyler var abi. Buradan da şey çıktı. Ceylan çıktı. Aa ne kadar tatlıymış. Şimdi asıl amacımız bizim buradan üç ket çıkartmak da çıkacağını hiç sanmıyorum. Hemen şöyle bir üç açalım ve bakalım ne çıktı. Mystic çıktı sanırsam bir tane ve Legendary çıkmış abi. Tiplere bak. Çok da iyi değilmiş ya bunlar. Ya bu ne abi ya? Elf çıkıyor. Saçma sapan goblin gibi. <laughs> Hemen bir şöyle güçlerine bakalım. Altın elfin gücü üç milyarmış. Geyiğin normal hali de abi üç milyarmış. Yani çok kullanacağım petler değil. Benim bunun mantığını anlamadım ya. Sanırsam bir gün bunu bize hediye edecek. Hoverboard'ımız için bir skin sanırsam. Yani çok da bir bilgim yok maalesef bununla alakalı. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Normal petlerle kasmak yerine abi en sonki videodaki taktiği deneyerek kasacağım ve o sandığı çıkartmaya çalışacağım sürekli, bakalım. Öyle daha mı kolay oluyor yoksa çok da bir farkı yok mu? Hemen şöyle bir tanesini yollayalım. Bu arada bunlar niye bu kadar hızlı kırdı ya? He, içinde bir tane şey kalmış dedim, ne oluyor? Ee çıkmadı abi. Ee, şey heh tamam çıktı şimdi ama maalesef çıkmadı kutulardan. Böyle böyle kutu arayacağız anlaşılan bu tamamen. Yoksa diğer şekilde kasmak yani bilmiyorum. Eğer çok fazla kutu çıkarsa kutu çok daha mantıklı dediğim gibi ama çıkmazsa da sıkıntı birazcık. O zaman ben şimdi birazcık para kasıp hemen tekrardan geleceğim. Belki yeni bir taktik buluruz. Ona göre de devam ederiz. Ben kasıyordum ve şu an gördüğünüz gibi tüccarımız geldi ama çok da önemli şeyler yok ya. Mistik olarak hala eski mistikten duruyormuş abi. Bizimkiler bu arada öncekini sömürmüş. Ben şimdi onlardan alırım, sorun yok. <laughs> Güçleri kırk beş milyon on sekiz milyon falan, yani yine de çöp. Hiçbir işimize yaramaz bunlar hala. Şimdi bunlarla uğraşmayacağım. Direkt bunları çıkartmaya çalışacağız abi. O zaman kasmaya devam. Bu arada yeni bir şey fark ettim az önce. Tam doğru gördüğüme emin değilim ama ben az önce yine aynı sandıktan çıkarttım ve sadece içinden dört yüz bin tane yeni kurabiye parasından çıktı. Sanırsam petlerimizin gücü ile bu orantılıymış. Yani o yüzden aslında farklı petlerle kasmak çok da iyi değil. Ne kadar iyi petiniz varsa o kadar çok para veriyormuş size. O yüzden taktik işi birazcık yattı diyebiliriz aslında. Yani şu an tek amacım her yere tıklamak olacak. Zaten bayağı tek atıyorlar, o yüzden sorun yok. Ama çok az çıkıyor böyle de ya. Vallahi hiç çıkmasa daha iyi arkadaş. Neyse halledeceğiz be abi. <laughs> Hatta dur kayıttayken bir tane daha açayım. Belki en iyi petten falan çıkar. Cidden para kasmak bu arada bayağı zor. Önceki Cadılar Bayramı update'inde hiç böyle değildi abi. Patır patır çıkartıyorduk ve bunlardan çıkmıyordu abi. Güzel güzel şeyler çıkıyordu ya. Arkadaş of. <laughs> Eğer bu taktik de işe yaramazsa artık direkt sandıkta kasmaya devam edeceğim. En iyi yolu buna kadar devam. Ve on iki buçuk milyon para yaptık. Açık konuşmak gerekirse az önce bir tane sandık çıktı ve ondan beş milyon geldiği için direkt bu kadar hızlı oldu. Yoksa daha da uzun sürecekti. Gerçekten sandık çıkma muhabbeti birazcık fazla kolay. Eğer sürekli sandık çıkartacağımız bir taktik falan çıkarsa büyük ihtimalle bu parayı kasmak oldukça kolay olacaktır. Ama konumuz şu an o değil. En iyisi hemen son bölgeye geçip Açabildiğimiz kadar yeni yumurtadan açalım bakalım. Yani sanmıyorum güzel bir şey çıkacağını ama denemekten zarar gelir. Evet abi. Goblin çıkıyor sürekli. Bir tane daha. Oğlum ben açmadım mı acaba acaba şeylerimi ya? Bakayım hepsi de açık abi vallahi. Ya yüzde seksen şans öyle çok da az bir şey değil. İyi bari Goblin çıkmadı bu sefer ve Mystical çıktı. Mythical. Mystical. Silver bilmem bir şey. Kendisi sanırsam bir ceylan mı öyle bir şey. Tam okuyamadım ama yine F'ten abi yeter. Ne olur yeter. İstemiyorum bundan ya. Heh. Farklı bir şey çıktı. Hadi böyle huge cat muç cat var ya, onlardan çıksa çok güzel olur da. Hep bundan çıkıyor. Bu hangisi? Ha, çok da değerli değilmiş bu. Ama yine iyi ya. Şu goblin şeyinden çıkmasın ben okeyim abi. Kurt çıktı abi, tamamdır. Aa vallahi çıkmıyor ha. Güzel güzel. Yine kurt çıktı. Ya gelme kardeşim, istemiyorum ya. Saça bak, saçı, saçı da çok garip. <laughs> Yine kurt. Ama yeter. Tamam kurt çıksın da. Yeter yani. Ve son bir kez daha açıyoruz, bundan da elfimiz çıktı. Şimdi abi fuse mantıklarını deneyeceğiz bakalım, birazcık birleştirme yapacağız. Belki güzel şeyler buluruz. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Benim birleştirebileceğim petim yokmuş abi. Hmm. <laughs> O nasıl olacak? O zaman şöyle çıkarttığımız tüm petleri birleştiriyorum. Zaten bunların hiçbirini kullanmayacağız. on iki tanesini birleştirdim ve bakalım hangi peti verdi bize birleştirdiğimiz zaman. Eski petlerden birini verdi. sekiz milyar gücü var. Bu arada şu yeni chest'ten bir tane daha çıktı. Bu birazcık iyi para veriyordu. Hemen şunu kıralım görülmüşken. Yani kaç verdi ki? Az veriyormuş abi. Çok da vermiş. beş yüz k falan veriyormuş. Bu videoluk ben daha fazla kasmayacağım. Bizimkiler sağ olsun az önce tüccardan bayağı bir pet toplayıp üç tane Mystic'in Rainbow'unu yapmışlar bile. Onları gördüğünüz gibi şu an arkamızda. En iyi Mystic şu şöyle şapka olan ayıcık. Ondan sonra da beyazlar geliyor abi. Ve üçü de bizde şu an var. Güçlerine hemen şöyle bir bakmak istiyorum. En iyisi yüz otuz milyar gücünde, oldukça iyi. Benim şu petlerin iki katı hatta neredeyse. Diğer silverlar sayısı abi yüz milyar güçleri arasında değişiyormuş. Ve gördüğünüz gibi şu an bu petlerden iki bin tane falan var ortalama olarak. Pek sanmıyorum buradaki üç kiti çıkartabileceğimiz ama eğer bulursam ve çıkartırsam da yine videosunu çekeceğim. Veya yeni bir taktik bulursam da direkt atmaya çalışacağım. Sizi bilgilendirmeye çalışacağım o zaman. O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videodan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.